Herkese selamun aleyküm. Bugün sizlerle ilk önce sizlerle birlikte diyordum. Evet. Osmanlı'daki yönetimi değiştireceğiz. Bu yönetim şekli şu şekilde olacak. Bir dakika. Artık e, kral başbakan sistemine geçeceğiz. Çünkü imparatorluk devri kapandığından dolayı artık biz imparatorluk değil de devletiz. Bu yüzden de Birleşik Krallık ve veya işte ne bileyim Ermenistan ve ne bileyim Suudi Arabistan'daki gibi bir sistem yapmaya karar verdim. Mesela İngiltere'de Kral üçüncü Charles iken başbakan ise e, Sushi miydi, Suri miydi, öyle bir şeydi. Sushi'ye çok benziyor, yoksa İngiltere başbakanıyla dalga geçmiyorum. E, bu videoyu İngilizler izlemesin. Neyse. Daha sonracığıma ben de onun gibi bir sistem getireceğim Osmanlı'ya. Minecraft Osmanlısı artık böyle bir şey. Şimdi ben kralım. Getireceğim kişi de Cumhurbaşkanı olacak. Yani halkı o yönetecek. Ben e, Cumhurbaşkanı da ben yöneteceğim. Yani ben ne dersem şey olacak, işte seçim yapacaksın, bunu yapacaksın. Bunun gibi. Şimdi ilk öncelikle Cumhurbaşkanı'nın binasını yapmamız lazım. Şimdi ilk önce bir dakika. Ee, yok, burada mektuplar var. Burası olmaz. Burada bir yerde deponun olması gerekiyordu lan. Yok, burada da değil. Hala orada mı lan o köylü? Ha, buradaymış. Kapat kapat. Az kalsın elimizden kaçırıyorduk. Oğlum kaç yıldır olur, orada lan. Çıkarsak mı artık? Kaç yıldır oraya çıkmışsın or- onu. Düşün, Minecraft Osmanlısı kurulduğundan beri. Şimdi bir de Minecraft günü olarak da hesaplarsak. Lan Safevilerde bir şeyler mi oluyor? Bir dakika, geldim. Safevilerde bir şey olmuş ama ne? Söndür söndür. Lan. Heh. Öldü. Bak burası hayvancılık için uygun. Burada atlar falan geziyor. Neyse.
Oy oş oş oş. Şimdi ilk öncelikle nereye yapsam lan? Arkadaşlar buldum galiba. Hatırlarsanız ee, Minecraft Osmanlısı'ndan yedi veya sekiz altı bölüm önce yaptığım bu bina geldi aklıma. Burayı yapabilirim. Burayı biraz yenileteceğim. Dur. Taş lazım ba. Nerede lan? Doşumu verin lan. <laughs> Aklıma Yiğit Hoca geldi. Ulan ah be. Bana ne şakalar yapardı. Neyse hala burada da Allah'a şükür. Yani hayatta <laughs> merak etmeyin. Neyse. Hayatta olmasa zaten e, şu an beni alak olarak görebilirdiniz. Şimdi hocam. Allah Allah. Lan bu camları yerleştirmek de zormuş birader. Neyse. Hmm. Şu şeyi aradan kaldırsam. Ya da dur. Allah. Aman aman zarar vermeyeyim daha. O bence harika oluyor bence ha. Ha şimdi arka kısmı full kapatacağım galiba. Bir de bana lamba lazım. Lan lamba. Lamba. Lamba neredesin lamba? Burada mı? Ha buradaymış lan. Ben de ikinci Mahmut Fatih Sultan Mehmet karşısına bir şey oldum. Yok lan ikinci Abdülhamid'e daha çok benzedim ikinci Mahmut'tan. Burada da topraklarımız var. Arap Yarımadası falan orada. Neyse. Heh. Yok buraya cam koyacağım. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Burayı da şeyle kapatayım, cam yerleştirmek çok zor. Ana madem kapatacağım buralara da lamba koymalıyım. Şöyle merdiven bir de lazım. Merdiven merdiven. Tamamdır.
Tamamdır. Akşam oluyor. Uşaktan kalkayım. Oh. Tamam. Ulan ne çok fetih yaptık lan. İlk fethimiz Bizans'laydı. Daha sonra öyle öyle buralara kadar geldik. Bu Osmanlı da hiç çökmüyor. Sanırım var ya bu Osmanlı çökmez. Şimdi acaba böyle yirminci bölümde sezon finali mi yapsam veya on beşinci bölümde? on beş mi yirmi mi? Hangisi? Kaçın? on beşinci bölümde mi yoksa yirminci bölümde mi sezon finali yapayım? Şimdi şöyle tamam. Arkaya bir de gidelim. Her yeri böyle taşlayacağız. Ana lamba eksik. Tamam şöyle koyalım. Yok yok burası burası. Allah'ım. Şu Osmanlı bayraklarını koy koy koy. Lan. Bir Osmanlı bayrağı da koyuyorum. Bu arada bir şey soracağım. Ben ne modu yapmıştım? Bir dakika. Ee, bakayım. Yapmıştım. Lan her zaman gündüz mü yaptım lan ben? Yo yapmadım yani akşam olacak gene. Neyse. Boşuna da baktık, e, birkaç saniye zaman kaybettik. Bu kabul edilemez bir şeydir. Neyse. Lan bu ne? Lan bu ne? <laughs> Adam üst üste girdi. Eyim ya. Neyse. Oh mis gibi oldu vallahi. Tamam. Tamam güzel harika harika çok güzel tamam güzel. İyi gidiyor harika tamam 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 ha. Evet. Mis gibi oldu bence Cumhurbaşkanlığı yeri. Ben sarayımda otururken Cumhurbaşkanı da burada oturacak.
Çekil bakayım ha. Şimdi sıra geldi içini düzenlemekte. Şuradan merdiven çıksın hele. Tamam ol, oluyor birader, oluyor oluyor. Tamam, harika. Şöyle oluyordu galiba merdiven. He. Tamam. Güzel abi, merdivenimiz de oldu. Ha, şimdi burayı da aydınlatmalıyız. Ha, oldu, güzel, çok güzel. Ha, burayı da aydınlatak. Akşam mı oluyor lan? E sabah. Nasıl ya? Neyse. Camlardan anlarım zaten. Tamam. Şimdi benim zindan küçük gelirse diye buraya bir tane zindan yapacağım. Yatak. Kırmızı. Onun haricinde demir parmaklık da lazım bana. Demir parmaklığı aratma çubuğunda aratacağım illa, değil mi lan? Neyse. Ee, oğlum bak ben benim sinirimi bozuyor bu vallahi. Allah Allah. Neyse. Şurada da sandığım olacaktı. Güzel. Zindanı şöyle ikiye bölmek gerekirse bir iki bir iki üç. Ha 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 tamam, güzel. Ortada buluşuyorlar. Ana. Lan ben ikili parmaklık mı yapacağım? Bir dakika lan. bir iki üç dört beş altı yedi. bir iki üç dört beş altı. He. Tamam, şöyle kıralım bunları. Ulan şu kırma sesini de normalde ben rahatsız olmuyorum ama videoyu izleyince o sesi, yani şu şu anda şu kırma sesini duyunca yemin ediyorum bir gına geliyor bana. Neyse. Ha, kapısı şimdilik kapısı yok. Ben böyle parmakla kıracağım.
Dur lan. Heh. Tamam. Şöyle. Oh, bir tane çocuk bağırıyor şu an. Ulan var ya, o çocuğu şey yapınca aklıma Rüzgar Karaca geliyor. Yemin ediyorum o çocuk bana bir gına getiriyor lan. O çocuk kendini bir şey sanıyor yeminle. Neyse. Zindanı da yaptım. Aa, içini doldurmayı unuttuk. Yani var ya. Neymiş Çin'le Rusya savaşaymış. Kardeşim gözünü seveyim. Sen ilk önce bir siyaset öğren. Birader gözünü seveyim. Rusya ile Çin'in savaşması yüzde sıfır nokta bir sıfır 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 bir ya. Birader gözünü seveyim. Yani Çin'le Rusya savaşabilir mi? O iki en iyi dost ülke. İkisinin ortak düşmanı Amerika. İkisi de Şangay ve BRICS'e üye. İkisi de yani Sovyetler zamanında da dostu. Yani böyle bir savaşı çıkması bayağı yani. Hatta hiç olamaz. Üstelik o kadar kötü anlatıyor ki ben bile daha az kekeliyorum ya. Ben bile daha az böyle ayrıntısıyla anlatıyorum. Bu bildiğin kafadan atıp duruyor. Allah Allah. Yani Burak Çelik ben falan daha iyi yani. Tamam. Şimdi buraya kitaplık arayacağım. Kitaplık. Lan kitaplık. Kitaplık. Fok sana yeter. Fok fok fok. Yeter de artar. Fok fok fok. Heh. Osmanlı'nın yasalarını da aslında buraya yazabilirim lan. Evet evet. Osmanlı'nın yasalarını da buraya yazabilirim. Uzun zamandır yasa çıkartmıyoruz. Resmi bir hükümet kurursak otomatikman da devlet resmi olarak olacak. Oluyor. Tamam. Tahta. Tamam. Şöyle. Bir dakika. Heh, heh. Bir dakika. Heh, tamam. Aldım aldım birader. Bu güzel. Heh. Hüküm, hükümeti böyle Üstelik e, Block Crazy böyle biraz daha gerçekçi olduğundan harika oldu. Güzel güzel. Bitti. Hukukları da şuraya bir yere yazarız artık. Ne yapalım? Ha, bir yere de sabitlemek lazımdı değil mi? Ha, hukukları da şu sandığa koyarız. Bitti gitti. Tamam. İşte mis gibi Cumhurbaşkanlığı binası. Şimdi bir tek Cumhurbaşkanlığı ve yasaları getirmek kaldı. Onun dışında iş bitti. Bu arada bu yönetim şeklinde ne deniyor? Yani kral, kralın arkasında başkan, başkanın arkasında da işte şeylere ne dönüyor? Ben şu an burada en üst seviyedeyim. Kralım yani ben burada. Bir tane de başkan getireceğim işte ülkeyle, ekonomisiyle ilgilenen, ülke vatandaşlarının iyiliğini düşünen, ben de ülkeyi asıl yöneten, asıl koruyan kişi. Seçimler kaç yılda bir oluyor lan? Ee, Osmanlı'da seçimler kaç yılda bir? Geç o e, Osmanlı'da saltanat vardı. Seçim olmuyordu ki. Ee, şimdi, şimdi ise yedi fasulyenin yararlarına. Ee, şimdilik yazmayacağım bir şey. Çünkü videoda yazarsam video bayağı uzun sürer. Benim hafıza depolama derininin. Bu yüzden yasaları ben e, video sırasında e, öylesine oynarken yazacağım. Şimdi bu iki kapıyı da kilitleyip başka bir yerden kaçmam lazım. Peki ya sebep ne? Sebep şu. Ee, şimdi bu başkanları ben köylü olarak seçeceğim de kaçarlar falan filan, vallahi uğraşamam ha. Şimdi fasulyenin yararları dedik, hukukları yazdık. Yani yazmadık da. Şimdi ise bakalım doğru düzgün bir köylü umarım gelir. Bu ne ya? Senden Cumhurbaşkanı olmaz. Daha başka böyle. Aha Cumhurbaşkanımız. Bu ne lan? Tipsiz herif. Kardeş, Minecraft sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ha bak bu olur. Evet. Ee, Cumhurbaşkanı senin adın ne ya? Hep buldum. Senin adın Muhittin Abdurrezzak. Evet, Muhittin Abdurrezzak. Şimdi artık Minecraft Osmanlısı'nda Kral, ProTürkGamer, Cumhurbaşkanı Muhittin Abdurrezzak. Halk da halk yani. Şimdi açmasın diye artık sen burada yönetim yapacaksın. Ben de buradan toz olup gideceğim. Evet.
Çok güzel. Hükümeti böylelikle yönetimi değiştirdik. Hukukları da yazdıktan sonra hana hana. Ben sarayıma gideyim şöyle. Benim mis gibi sarayım var. Pek de büyük sayılmaz ama neyse. Ben şunu kaldırayım ya, kullanmıyoruz ki. Ya da dur dur. Bir tek ortadaki bölüm kalsın. Belki birinin cenazesi falan olur. Belki Cumhurbaşkanı falan ölür. Benim tarafımdan cenaze namazı falan kılınır. Ben çünkü padişahlar din adamı da olduğu için ben de tabi din adamı olarak sayılıyorum. Neyse. Minecraft Osmanlısı'nın on birinci bölümünün sonuna geldiniz. Daha fazla geldik. Ee, daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.